Vekili Mehmet Günal'la Komisyon Başkanı AK Partili Muammer Güler'in arasında ceberut tartışması çıktı. Tartışma Muammer Güler'in aynı mahiyetteki önergeleri toplu oylatmak istemesiyle başladı.
Değiliz. Biz onu başkandan bekledik.
Güler'in kararına M H P'li Günal bağırarak tepki gösterdi, önergeleri ayrı ayrı oylatacaksınız dedi.
Ne yazıyor İç Tüzük Yılmaz? Oku oku.
Yok, İç tüzükte böyle bir şey yok.
AK Partili Güler kendine bağıran Günal'a çıkışınca M H P'li milletvekilleri kürsüye yürüdü.
Bağırmayınca dinlemiyor da onlar. Konuya geçelim diyor.
Olayın büyüyeceğini gören Muammer Güler komisyona ara verdi. Ama tansiyon düşmedi. Aradan sonra M H P'li Günal burada ceberut bir yönetim var diye bağırarak iç tüzüğü yere attı ve üzerine bastı. Bunun üzerine Güler
Ne dedik? Siz görüşüyorsunuz dedik. Ne dediler? Bunu söyleyen şerefsizdir dediler. Çıktı mı ortaya? Görüştüler mi? Vatandaşa yalan söylediler mi? Yalan söylediler. Yalancıdan devlet adamı olmaz. Yalancıdan bir ülkede başbakan olmaz.
ve AK Parti'nin Büyükşehir Belediyesi kanun tasarısı. Belde belediyelerinin kapatılmasına karşı çıkan C H P lideri referandum önerisini yineledi.
Referandum sonucunda hayır belediyemiz kalsın diyorlarsa o belediyenin açık tutulması lazım.
Kılıçdaroğlu, Erbaa Meydanı'nda yaptığı konuşmayı tamamladıktan sonra Niksar'a gitti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu yine büyük bir tartışmaya sahne oldu. Komisyon Başkanı Muammer Güler, muhalefetin önergelerini toplu oylatmak isteyince ortalık bir anda karıştı. Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Mehmet Günal, burada ceberrut bir yönetim var diyerek iç tüzüğü ayağının altına alıp ezdi.
Büyükşehir Belediyesi kanun tasarısının görüşüldüğü Meclis İçişleri Komisyonu yine karıştı.
Birinizden ses çıkmadı. Hayır, birinizden ses.
M H P Antalya Milletvekili Mehmet Günal'la Komisyon Başkanı AK Partili Muammer Güler'in arasında ceberut tartışması çıktı. Tartışma Muammer Güler'in aynı mahiyetteki önergeleri toplu oylatmak istemesiyle başladı.
Değiliz. Biz onu başkandan bekledik.
Güler'in kararına M H P'li Günal bağırarak tepki gösterdi, önergeleri ayrı ayrı oylatacaksınız dedi.
Ne yazıyor İç Tüzük Yılmaz? Oku oku.
Yok, İç tüzükte böyle bir şey yok.
AK Partili Güler kendine bağıran Günal'a çıkışınca M H P'li milletvekilleri kürsüye yürüdü. Vekili Mehmet Günal'la Komisyon Başkanı AK Partili Muammer Güler'in arasında ceberut tartışması çıktı. Tartışma Muammer Güler'in aynı mahiyetteki önergeleri toplu oylatmak istemesiyle başladı.
Değiliz. Biz onu başkandan bekledik.
Güler'in kararına M H P'li Günal bağırarak tepki gösterdi, önergeleri ayrı ayrı oylatacaksınız dedi.
Ne yazıyor İç Tüzük Yılmaz? Oku oku.
Yok, İç tüzükte böyle bir şey yok.
AK Partili Güler kendine bağıran Günal'a çıkışınca M H P'li milletvekilleri kürsüye yürüdü.
Bağırmayınca dinlemiyor da onlar. Konuya geçelim diyor.
Olayın büyüyeceğini gören Muammer Güler komisyona ara verdi. Ama tansiyon düşmedi. Aradan sonra M H P'li Günal burada ceberut bir yönetim var diye bağırarak iç tüzüğü yere attı ve üzerine bastı. Bunun üzerine Güler
Ne